Kont Folke Bernadotte.
İsveçli diplomat Kont Folke Bernadotte, Mayıs 1948'de Birleşmiş Milletler'in Filistin'deki arabulucusu olarak atandı. Görevi bir barış anlaşması sağlamaktı.
Şuna inanıyorum ki ve buna inanmaya da hakkım olduğunu düşünüyorum, er ya da geç barışı sağlayacağız ve Filistin'deki savaşı durduracağız.
Kont Bernadotte, harap haldeki Filistin köylerini incelemiş, Filistin ve Ürdün'deki mülteci kamplarını ziyaret etmişti. İnsani felaketin boyutları çok açıktı. Kont, kısıtlı yaşam koşullarına, zor bulunan temel gıda ve tıbbi yardım kuyruklarına tanıklık etmişti. Kont insani felaketlere yabancı biri değildi. Kızıl Haç'la birlikte Nazi toplama kamplarından 30 binden fazla savaş esirini kurtarmıştı. Filistinlilerin evlerine dönmeye hakları olduğunu savunuyordu. 16 Eylül 1948 tarihli bir raporda şunları yazmıştı. Eğer bu masum kurbanların evlerine dönme hakları engellenirse bu temel adalet ilkelerine tecavüz olur. Yahudi göçmenlerin Filistin'e akını devam ediyor. Yahudiler yüzyıllar önce buraya kök salmış Arapların yerini kalıcı olarak işgal tehdidi oluşturuyor. Kont'un ilk teklifi, müzakereler yoluyla kalıcı sınırların belirlenmesi, iki devlet arasında ekonomik bir birlik kurulması ve Filistinli mültecilerin geri dönmesiydi. Bu teklif reddedilecekti.
Bir arabulucu olarak Filistin'deki görevime devam edebilmeyi umut ediyorum.
Biz de bunu umut ediyoruz.
Bu bir aksilik. Başta başarı elde etmiş olduğumuzu söyleyebilirim. İnişler ve çıkışlar yaşıyoruz. Şu anda inişteyiz. Ancak umudumu kaybetmiş değilim. Hala bu görevden bir sonuç alabileceğimize inanıyorum.
Ravda'daki askeri karargahtaydım. Birden bir telefon geldi. Bay Bisiso. Ben de buyurun dedim. Size bir mesajımız var dediler. Ben de kimden diye sordum. Komutan Staffor'dan diye yanıtladılar. Hemen buraya gel. Ben de oraya gittim. Bana Kont Bernadotte'un suikaste uğradığını söylediler.
17 Eylül 1948'de Birleşmiş Milletler raporundan bir gün sonra Kont Bernadotte'un konvoyu Kudüs'te pusuya düşürüldü. Bernadotte, Yahudi Lehi örgütü üyeleri tarafından yakın mesafeden vurularak öldürüldü.
Kont Bernadotte ve Fransız mütareke gözlemcisi Albay Seron'un naaşları ambulansla Kudüs'ten Hayfa'ya getirildi. Şeref kıtası, Yahudi Lehi örgütüne bağlı teröristler tarafından öldürülen bu adama saygılarını sunuyor. İnsanlık, Filistin'deki barış çalışmaları sayesinde bütün medeni halkların takdirini kazanmış olan Kont Bernadotte'un kaybıyla derinden sarsıldı.